Hello, yine ben. O kadar uzun süre oldu ki video çekmeyeli. Kadrajımın ışığı bile değişmiş. Çok fazla bulanığım gördüğünüz gibi. Yapacak bir şey yok. Kış geldi. altı ay oldu. altı ay sürecinde bayağı bir şey değişti. Yaşlandım, kilo aldım, staja başladım. Çok güzel şeyler yaşamaya başladım. Bugün güney gezisi var. Arkadaşlarla gideceğiz. Vlog çekme fikrim yoktu. Ama sağ olsun bazı kelebekler sayesinde bu kararı verdim. Ee, inşallah güzel bir vlog olur. Eğlenirsiniz. Espri kalitem nasıl bilmiyorum. Eskisine göre biraz enerjim düşük şu an ama bizimkilerle buluşunca güzelleşir. Ee, iyi seyirler diliyorum ve kat sokuyorum araya.
Aleykümselam.
Çıkardıydım ya. Takan mı?
Neyi?
Ya.
Birinci araba tamam. Gidiyoruz. Ali sen niye baliciler gibisin?
Kanka polisler valla geldi baktı bize var ya. <laughs> Yunus
Beni beni fotoğrafta sokaktan çağırmışlar gibi koluma görünüyor.
<laughs>
Yunus ekipleri geldi baktı bize bömbe, ondan sonra gittiler.
Nerede Silogil?
<laughs> Gitti kanka, ana yolda buluşuruz onlarla. Öyle
Biz de gidiyoruz. Şu öndeki sülo. Sarhoş gibi kullanan sinyal veriyor. Biz de vereceğiz.
Şey varsa ver bakalım.
Tripolis'e geldik.
Hey, hey, hey. Cilo dağlarından geçti.
Şunlar hep terör yuvası. <laughs> Bakın benim bastonum bu. Ya. <laughs>
Bir elli.
Bu sefer birazcık daha manzara resmi çekeceğim.
Korku evi gibi.
Çek bakayım manzara resmi.
Manzara resmini şöyle.
<laughs> Bu videonun manzarası benim. Ya. <laughs> Biz yukarı niye çıkıyoruz? Bu kış kıyametli yukarı güzel olur mu Ramazan? Sen,
Güzel oldu da biraz kötü.
sen bu güneyin ne zamandır tanıyan bir ferdisin.
Muhammed nerede?
Muhammed yok.
Muhammed yerine bu mu var?
Artık yok oldu. Ben varım artık.
İbo?
Ne?
Seni çekmeyeceğim. Sen şey yapıyorsun.
Kayan toprak komple yüzüne Nefessiz kalırsın burada.
<laughs> Bakın terörist.
Peşmerge.
Bakın şurada balık yeniliyor.
Dayımla.
Umurumuzda değil.
Düzgün şeyler konuştuk. Ondan sonra kese kese hiçbir şey kalmıyor videoda.
He buna geldi bir anda bir sonra ne güzel şey diyor.
Ondan sonra ne güzel şurada.
Kesme sen de basın özgürlüğü kesme.
Poz verin çeken bir daha düzgünce.
Ama, ama çok iyiydi.
Su kalmamış oğlum, geçen geldiğimizde ta şuralara kadar geliyordu bu.
Kanka yağmur yağmadı ki.
Doğru şimdi bir işe
Doğru düzgün.
Ye. Aha. Şelale dedikleri bu gari.
Şelalecik.
İbo sen fotoğraf videoda çıkmak istemiyorsan sen çek.
Çek, çıkmak istemiyorum da neyi çekeceğim?
Beni çekeceksin.
Al çekeyim. <laughs>
Dur lan.
Yok mu bir tişörtümüz?
Sen niye şey yapıyorsun bana?
Bugün ben sana değil <laughs> dayımla beraber.
Murat var kanka sen. Murat sen çok sertsin bugün.
Kanka, ben kara kalem oluyor.
Ali! Ali gel bakayım bir.
Adam biliyor. Kameraman mısın abi?
Ne bileyim oğlum. Ne diyorsun ha?
<laughs> Yakın çekim aldım abi.
Ali!
Sen sen değil mi?
Ali'nin şeyi vardı. Böyle yüreğin yanında köle gibi durduğu bir fotoğraf vardı. Yan çek kanka, YouTube'a yükleyeceğiz.
Ali fotoğraf çekiyor mu?
Böyle bizi çek. <laughs> Bakışırken. Murat aldatıyor desin. Murat! Seni aldatıyor.
Öyle bak.
Ben hiç bakmıyorum oğlum.
Anlayacaklar.
Bu da var ya değil mi? Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Hani kapağını hiç bakmadım. Öyle duruyor.
O zaman ben karalamayayım mı?
Hadi çıkalım yukarı.
Ha.
Parala.
Onu çek onu.
Parala kanka.
Hani? Manyak.
Atatürk yerde ıslanacak.
Tövbe de lan Nuri.
Ya kanka.
Hadi şurada otura koyma hadi. İlk ada <laughs> adadan ilk elenen.
Yemiyor kanka, memur adayım ben.
<laughs> Ada ilk veda eden Nuri. Biz yollara devam edemiyoruz. Botlarımız beyaz.
Botlarımız beyaz.
Onlar çıkıyor. Şurada. Görünmüyorlar ama. Ama biz fotoğraf çekilseydik iyiydi orada. Birileri iniyor. Sevgililer iniyor aşağı. Biz de şuradan aşağı mı insek?
İnelim.
Nerede?
Şuradan.
Bence bildiğimiz yoldan inelim. Orası merdiven mi?
Merdiven. Geçen oradan indiydik.
İnelim o zaman.
Çıkamıyoruz yukarı çünkü çamur. Gerek yok.
Önden kanka.
Seni ben tutuna tutuna inerim kanka.
Bana tutma, benim ayağım acıyor.
Kanka.
Ya hayır canım, şey yok öyle maçta.
Durun şuradan inelim. Bir video çektim Ali, mükemmel. Birazdan izleyece- izleteceğim size. Düşme dur.
Ali yavaş Ali Ali.
Geliyor kanka.
Bakın.
Ali bana tutunam dedi, ben Ali'den top aldım.
Bir terörist böyle yetişiyor dağlarda.
Ulan.
<laughs> Böyle eğitimler alıyorlar. Dağlar nasıl çıkılır, nasıl inilir.
Bir türkü vardı ya, dağlar bizim mi bilmiyor.
Şey, Ferman Padişah'ın dağlar bizimdir. Ölen ölmüş, kalan sağlar bizimdir. Hani Nuri?
Aşağı git kardeşim.
Hoppa.
Şu an gidip yeme oturmuş gibi olabilir.
Hadi sokak röportajı yapalım. İlk gördüğümüz insanla.
Onu ben çok isterim biliyor musun? Böyle toplu bir şey yapmak.
Evet.
Konu ne olacak?
Çınar'a
Atatürk'ü seviyor musunuz?
Seviyoruz tabii.
<laughs> Vatan haini.
şimdi
<laughs> Şimdi de Denizli'nin en yoğun turist çeken bölgesini çekiyorum.
Tunceli'ymiş. Ardahan Erzincan gidiyormuş. Allah Allah.
tamam, bunu bilemedik için bir soru daha kazandık.
Baksana. Adım atacak yer yok.
Biz sabaha kadar gidiyoruz kanka böyle.
Denizli'nin en çok turist alan yerini çekiyorum gençler.
Atatürk'ün şahsi
Evet, yemeğimizi yedik. Şelalemizde takıldık. Şimdi tatlı yemeğe gidiyoruz. Varsa tatlıcı.
Saçar.
Parlaklıkları bozuldu.
Kuka, ne?
Bana ne?
Ebru Gündeş Cennet çalıyor. Murat'ı attık diğer arabaya, Nuri geçti.
Tra- transfer değil.
Transfer oldu değil mi Nuri? Bakın Nuri'nin pantolonu. Ne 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 Bunu şeyden aç. Gürkan Uygun'dan. Memati söylesin.
Bunda mı söylüyor?
Ha. Hadi görüşürüz. Memati dinleyeceğiz biz. Murat,
Yer fıstığı.
Baklava yedim.
tatlıları sen ısmarlıyor musun?
Böyle dersi hiç sıkıcı anlatmazdı mesela.
Doğru.
Tam sıkıcı olur bir anı girer anlatırdı falan.
Yer fıstığı.
Şeker gibi adamdı.
Oğlum yemeği ısmarlayan tatlıyı da ısmarlaması lazım değil mi?
Oynasın he.
Şu oynasın bunu.
Nuri.
Hadi hadi ye.
Yer Koma, koma git de şu maçta söyleyeyim mi
Kendi malınmış gibi ye.
Anlamıyorum buram ya.
Çıkabilir bak.
Ben daha sorunu anlamadım.
Ne diyor bunu?
Fıstık fıstık yer fıstığı.
Sen niye yemiyorsun Ramazan?
Onu ye.
Benim karnım tok. Antep.
Sen Melih?
Ben yiyorum abi.
Ye abicim.
Denizli'nin
Murat ısmarlıyor. Öyle ye.
Fıstık her şey.
geçiyor
Hadi afiyet olsun.
Oğlum bu benim değil.
işte fıstık. Karşımda da o.
Niye, niye tek tek söylemedin?
Bro ben daha coğrafyaya başlamadım.
Coğrafyayı bilip bilmediğin şimdi anlaşılacak.
Bilmiyorum.
Kanola nerede kanola?
He?
Kanola nerede?
P on dokuzda ben seksen sekiz falan geçerim onda.
Çok sıkıcı bir konu konuşuyorlar.
İktisattan meydan bak.
Bizim hayatımız sıkıcı kanka bu sene, yapacak bir şey yok. Ama seneye eğlenebiliriz.
Eğlendireceğim ben sizi.
He?
Zahmet.
Eğlendireceğim ben.
<laughs>
Olur olur.
İbo ne yapıyor geldiğinden beri? İbo o kadar çok yememeliydin kanka.
Niye zannetmiyorsun kardeşim ya?
Uyudu abi o. Bastırdı onu.
Tek atıp gidiyoruz ya. He?
İbo geliyor direkt yiyor. Geliyor direkt yiyor. Bizim masa zaten öğütücü gibiydi kanka.
Sen neydin? Maliye miydin?
Ha? P on var Geçmiş.
İnsan bu kadar yemek mi yer? Murat'ın karşına oturamaz.
beş, on, tamam.
Murat iştah açıyor değil mi?
Ben bu P on dokuzdan en
Hadi gidelim.
Bence de gidelim.
son yazdığım denemelere göre, taramalara göre seksen beşlere gidiyor.
Ya Ali'yi bırakacağız.
Ama daha genel kültürde şey yapmamışım.
Ali'yi yolda bıraksak alan olmaz.
Ben bundan seksen sekiz
Öyle bir.
Kanka kaçarlar vallahi çarpar bile belki bu.
<laughs>
Teröriste çarptı bize.
ve az kişi alıyor. Az kurmalı P kırk sekiz yani.
Ali'yi yolda bıraksak vurulur.
Çoğu kişi almıyor. P kırk sekiz önemli. P kırk sekizden bayağı
Askerler sıkar, jandarma. Ben olsam jandarma Ali'yi vururum.
E yirmi sen aldı iki yüz elli aldı. Domuz mu oğlum?
<laughs> Baksana haline.
P kırk sekiz Allah'tan benim P kırk sekizde kötü olan bir şeyim yok ya.
<laughs>
Hadi lan kalkın.
Ne?
Left dört Dead ikide Hunter'lar var diyor kanka.
Benim şu an iyi gidiyor kanka. Ben yukarıda çıkıyorum bakalım.
Aynı. <laughs> Bak bir.
Son çözümünde göreceğiz. Asit hata.
Hadi kalkalım.
Haydi zengin kalkışı.
<laughs> Dünyanın en salak insanı olabilirsin. Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Bağlanın beyler.
Bağlanın.
Bağlanalım.
Allah'ım insan gibi
Ben bağlanacağım bu arada.
Ama sizi, sizi izleyecek kişiye bağlanmayacağım.
Sen mi bağlanacaksın?
Şarkıyı ben çal. Ya da sen aç Spotify'dan gitsin.
Aga be.
Senin şarjın kaç?
İnsan gibi müzikler çalıyormuş ya.
Nuri yolu biliyor musun kardeşim? Ha?
Biliyor musun kanka?
Ben bilmiyorum, iyi gör.
Sü Sülo'yu takip et.
Sülo'yla ayrılıyoruz oğlum.
Sülo'yla ayrılacağız.
Şeyden mi gidecek o?
He?
Biz normal
Çevre yoldan gideceğim.
Sülo çevre yolundan gidecek.
normal bir Sarayköy'den çıkacağız. Kanka bilmiyorum.
İşte gidiyorum.
Öğrenmiş oluruz. Nasıl git kanka?
Ceşmi siyah.